Hoş geldiniz. Bugün Norveç Edebiyatı'nın o dev isimlerinden Knut Hamsun'un "Açlık" romanına ve tabii bu romanı doğuran koşullara biraz daha yakından bakacağız.
Evet.
Elimizde Behçet Necatigil çevirisiyle Varlık Yayınlarından çıkan romanın hani o giriş yazısı var, bir de ilk bölümlerden bazı pasajlar var.
Hı hı.
Amacımız da şey aslında, Hamsun'un gençliğindeki o zorluklar, özellikle Christiania yani bugünkü Oslo sokaklarındaki o meşhur sefaleti bu romana nasıl işlemiş onu anlamak.
Kesinlikle. Çünkü sadece fiziksel bir açlık değil bu yani. Zihinsel ve ruhsal etkileri de var. Neredeyse halüsinasyon gibi anlatıyor ya Hamsun.
Aynen öyle. O tekinsiz sınırlar.
Evet, açlık zaten modernizmin hani ilk güçlü örneklerinden sayılıyor. Özellikle karakterin iç dünyasını vermesi, o anlık düşünceler, psikolojik gelgitler gerçekten çok başarılı.
Hı hı.
Ve tabii dediğin gibi o dönemin Christiania atmosferini, 19. yüzyıl sonunu ve Hamsun'un kendi yaşadıklarının bu atmosfere nasıl can verdiğini görmek lazım metni anlamak için.
Kaynaklarımızdaki o giriş yazısına göre Hamsun, yani asıl adıyla Knut Pedersen, 1859'da doğmuş Norveç'in kuzeyinde, yoksul bir terzi ailesi.
Kalabalık.
Zor koşullar yani en başından beri.
Aynen. Çocukluğu çobanlıkla geçiyor. Sonra 8 yaşında daha disiplinli olsun diye mi nedir katı kurallarıyla bilinen rahip dayısının yanına veriliyor.
Heh, işte orada başlıyor hayatın zorluklarıyla tanışması aslında.
Evet. Sonraki yıllarda hep bir arayış, tezgahtarlık yapıyor, kalfalık, çerçilik deniyor, olmuyor, ayakkabıcılık öğrenmeye çalışıyor. Ama kaynak diyor ki içinde bir şeytan var, onu yazmaya itiyor.
İşte o şeytan dediği büyük ihtimalle o yazma tutkusu, yani bastıramadığı o dürtü. İlk denemeleri de var hatta. Esrarengiz Adam, Bir Karşılaşma, evet. Bir Karşılaşma Ibsen etkisindeymiş galiba. İmzasını da Knut Pedersen Hamsun dayı atıyor o zamanlar.
Hı hı. Memurluk falan da yapıyor ama bir yandan okumaya devam ediyor. Bjornson gibi büyük yazarları okuyor. Hatta bu yüzden gözleri bozuluyor deniyor.
Vay be.
Yeni bir aşk hikayesi yazıyor, Bjørger diye, ama onu da bastıramıyor. İşte tam burada şey belirginleşiyor. Hani sanat idealiyle o hayatta kalma mücadelesi arasındaki gerilim.
Ve bu gerilim onu radikal bir karar almaya itiyor sanki. Yazar olmaktan başka çaresi olmadığını anlayınca Erasmus Zal diye zengin bir tüccardan para istiyor. Ve alıyor da.
Bu ilginç bir detay. Evet, hem bir çaresizlik var hem de bir kararlılık, yani ne olursa olsun yazacağım diyor.
Ama ilk denemeleri Kopenhag'da, Christiania'da pek tutmuyor. Hatta Bjornson'dan bile red cevabı alıyor.
O büyük yazardan ret almak da ağırdır herhalde.
Tabii parası bitince de işte Christiania'da o meşhur romana da adını veren korkunç açlıkla ilk defa yüzleşiyor.
İşte bu nokta çok kritik. Giriş yazısındaki bu bilgi romanın o otobiyografik damarını gösteriyor bize yani. Yani Hamsun'un Christiania'da çektiği o açlık sadece midesinin boş olması değil.
Değil, kesinlikle değil. Ruhsal bir travma aynı zamanda. Hani Açlık romanındaki o psikolojik parçalanma, o halüsinasyon gibi algılar belki de tohumları o günlerde atıldı yani.
Sonrası da mücadele. Yol işçiliği yapmış, kum ocağında katiplik, hatta August Strindberg üzerine bir konferans vermeye kalkmış ama başarısız olmuş.
Enteresan denemeler.
Sonra şansını Amerika'da deniyor 1882'de. Orada da rahat yok tabii. Tüccar yanında çalışıyor, öğretmenlik yapıyor, kereste ticareti muhasebeciliği. Bu arada Mark Twain okuyormuş.
Evet, o da ilginç bir ayrıntı.
Hatta verem teşhisi konuyor, Norveç'e geri gönderiyorlar ama yolda iyileşiyor. Nasıl oluyorsa artık.
İnanılır gibi değil ama öyle yazıyor kaynak. Yani Amerika ona farklı bir bakış açısı katmış olabilir, yeni temalar falan getirmiştir belki ama anlaşılan o ki onu asıl besleyen, hem yaralayan hem de yazmaya iten yer hep Christiania.
Evet, orası bir yara gibi sanki.
İşte o sürekli yer değiştirme, iş değiştirme, o ekonomik güvencesizlik, bu biyografik bilgiler Açlık romanındaki o isimsiz anlatıcının haliyle ne kadar örtüşüyor, değil mi? O köksüzlük, ani ruh hali değişimleri, bir yere tutunamama hissi, sanki karakter yazarın kendi dağınıklığının bir yansıması gibi.
Çok doğru bir tespit. Ve tekrar Christiania'ya dönüyor Hamsun 1886'dan sonra. Yine aynı tas, aynı hamam, sefalet, açlık. Bu şehirle ilişkisi o kadar sorunlu ki ikinci kez Amerika'ya gidiyor tekrar.
Evet, kaçıyor sanki biraz da.
Tramvay biletçiliği yapıyor, çiftliklerde ırgatlık. Bütün bunlar birikiyor tabii ama aklı hep Avrupa'da, yazmakta.
Ve sonunda işte o an geliyor, 1888 yazı, Kopenhag'den vapur Christiania limanında duruyor ama Hamsun inmiyor.
İnmiyor mu? Neden?
Giriş yazısında anlatılana göre şehrin o acı hatıralarından o kadar korkmuş, o kadar ürkmüş ki vapurda kalmayı seçiyor. Gece güvertede otururken birdenbire işte o ilk cümle dökülüyor kaleminden.
Yumruğunu yemedikçe kimsenin bırakıp gitmediği o garip şehir Christiania'da aç acına sürttüğüm günlerdeydi. Vay canına. O an yani.
Evet, sanki bütün o birikmiş acı, o travma o anda sanata dönüşüyor, kristalize oluyor adeta.
Gerçekten çok etkileyici bir başlangıç öyküsü. Sonra Kopenhag'da bir çatı katında yine zor şartlarda ama bu sefer bir amacı var. Romanını yazmaya devam ediyor.
Hı hı.
Yazdıklarını da Politiken gazetesinden Edvard Brandes'e götürüyor.
Brandes de Hamsun'un o perişan halinden, özellikle gözlerindeki o ifadeden etkilenip metni alıyor. Bu da kaderini değiştiriyor aslında.
Evet, bir şans. Nürjort dergisinde isimsiz yayımlanıyor ilk bölümler. Kitap olarak da 1890'da yine isimsiz çıkıyor ve burada çok ilginç, hatta komik bir detay var.
Neymiş o?
Bir dizgi hatası olmuş basılırken. Soyadı aslında Knut Hamsun imiş ama D harfi düşmüş, Knut Hamsun olarak basılmış ve öyle kalmış.
Şaka gibi. Edebiyat tarihine bir dizgi hatasıyla geçmiş yani.
Aynen öyle. Hayatın cilveleri işte. Şimdi isterseniz bu zorlu hayatın ürünü olan metne, romanın kendisine biraz daha yakından bakalım. Elimizdeki ilk bölüm alıntıları zaten bizi direkt o dünyaya atıyor.
Evet, hadi bakalım. Roman o meşhur cümleyle başlıyor ve bizi hemen anlatıcının zihnine, daha doğrusu o sefil tavan arası odasına sokuyor. Açlıktan bitap düşmüş.
Hı hı.
Elde avuçta ne varsa amca dediği rehinciye gitmiş. Baş dönmeleri yaşıyor, iş bulamıyor, itfaiyeye bile alınmamış gözlüğü var diye. Giysileri dökülüyor.
Ama bir yandan da şey var, hani o ani enerji patlamaları, kendini dev gibi hissettiği anlar, bu ruh hali değişimleri çok çarpıcı değil mi?
Kesinlikle bir an müthiş bir umut doluyor içine, bir an sonra diplerde.
İşte bu dalgalanmalar açlığın sadece mideyi değil, zihni nasıl allak bullak ettiğini gösteriyor. Yani fiziksel bir yoksunluk ama algıyı doğrudan etkiliyor. Aşırı bir hassasiyet, ani öfke patlamaları, hatta paranoya sınırında bir şüphecilik.
Evet.
Çevresini nasıl algıladığına bir bakın. Odadaki o gazete ilanları, sokaktaki insanlar, binalar, her şey hem böyle aşırı detaylı hem de çarpık. Sanki halüsinasyon görüyor gibi, şehir bile sanki canlı, düşman bir varlık.
Hı hı.
Bu da şeyi düşündürüyor tabii. Anlatıcının gerçeklikle bağı ne kadar sağlam, bu çarpıklık tamamen açlıktan mı yoksa altta yatan başka bir zihinsel durum mu var? Roman bunu biraz muğlak bırakıyor sanki.
İlk bölümdeki bazı sahneler hakikaten unutulmaz. Mesela o kasap dükkanının önünden geçerken gördüğü tek dişli kadın. Kadına karşı duyduğu o ani fiziksel tiksinti. Kadının bakışları bile sucuk dolu diyor ya.
İnanılmaz bir detaycılık var orada, evet. Ya da parkta karşılaştığı o topal ihtiyar adam. Adamla yaşadığı gerilim, önce adama sinirleniyor, sonra birden acıyor, gidip tek yeleğini rehin bırakıp para veriyor ona.
Evet ama sonra ne oluyor? Adam teşekkür edince rahatsız olup azarlıyor adamı. Bu gelgitler karakterin dengesizliğini çok net gösteriyor.
Tam da o işte. Karakterin içindeki çelişkiler, gurur ve utanç, merhamet ve öfke, anlık olarak yer değiştiriyor bunlar.
Yardım ediyor ama minnettarlığa dayanamıyor. Çünkü belki de o minnettarlık kendi acizliğini hatırlatıyor ona.
Olabilir.
Bir de tabii o sanatsal hırsla açlık arasındaki acayip ilişki var. Parkta biraz ekmek peynir yiyor, kendini o kadar iyi hissediyor ki birden Immanuel Kant'ı eleştiren üç ciltlik dev bir felsefe eseri planlamaya başlıyor.
İnanılmaz. Üç cilt birden.
Ama sonra ne oluyor? Kurşun kalemini rehincede yeleğinin cebinde unuttuğunu fark edince bütün o görkemli plan puf diye sönüyor, yerini yine o kahredici umutsuzluk alıyor.
Tam bir trajikomedi aslında. Yaratıcılık parlıyor ama en basit eylemi yapacak hali veya aracı yok. Bir de şey var, yolda gördüğü genç kadın hemen Yücali adını takıyor ona.
Evet, Yüceli.
Onun da kurduğu ilişki de çok tuhaf. Kitabını düşürdüğü yalanıyla peşine takılıyor. Sonra kadın evinin penceresinden ona bakıyor ve aralarında böyle kelimelerin olmadığı garip, gergin bir iletişim anı yaşanıyor. Bu yılacacı sahnesi çok akılda kalıcı değil mi? O sessiz bakışma.
Kesinlikle. Orada hem bir arzu var, bir bağlantı kurma isteği var, hem de anlatıcının o sosyal beceriksizliği, yani gerçek bir ilişki kurmaktan ne kadar uzak olduğu çok net görülüyor.
Hı hı. Hemen ardından gelen o Hapbollutti olayı da benzer bir şeyi gösteriyor aslında. Parkta karşılaştığı yaşlı adama uydurduğu o hayali karakter ve onun akıl almaz başarıları. Elektrikli dua kitabı icat etmiş, İran'da bakan olmuş falan.
Evet, o absürt yalanlar. İşte o yalanlar aslında anlatıcının kendi ezikliğini, başarısızlığını, içindeki o büyüklenme arzusunu örtme çabası gibi. Ama yaşlı adamın her şeye inanması da onu çıldırtıyor. Çünkü o saflık belki de kendi yalanlarının saçmalığını yüzüne vuruyor.
Evet, sürekli bir rol yapma hali var sanki. Kendini olduğundan farklı göstermeye çalışıyor ama bu çaba bile bir süre sonra ona batıyor. Kendi ayakkabılarına bakıp onlarla tuhaf bir bağ kurması, sonra Tanrı'ya isyan etmesi, çektiği acıların hesabını sorması, yazı yazmaya çalışırken sineklere takılıp kalması, sürekli o 1848 yılını yazması, bunlar hep o parçalanmış zihnin, açlığın etkisiyle savrulan bilincin izleri.
Hı hı. O Tanrı'yla kavgası da önemli bence. Sadece kişisel bir isyan değil o. Varoluşsal bir çaresizlik aslında. Neden ben bu acıyı çekiyorum diye soruyor, bir sorumlu arıyor. Bulamayınca da en tepeye yöneltiyor öfkesini. Bu da karakterin o derin yalnızlığını, terk edilmişliğini daha da vurguluyor.
Birinci bölümün sonuyla ikinci bölümün başı da bu umut ve umutsuzluk sarmalını iyice gösteriyor. Bölüm sonunda gece yarısı bir ilham geliyor, uyanıyor, ateşli bir şekilde sayfalarca yazı yazıyor.
Evet, o yaratıcı an.
O an kurtulduğunu hissediyor. Yazdıklarının en az 10 kron edeceğine, bütün dertlerin biteceğine inanıyor.
Sabah eşyalarını topluyor, ev sahibine yakında para göndereceğim diye bir not bırakıp çıkıyor odadan. Hatta battaniyesini değerli bir şeymiş gibi paketletip rehinciye götürmeyi bile düşünüyor ama vazgeçiyor son anda.
İşte bu döngünün zirve noktası. O yaratıcı enerjinin getirdiği biraz da manik diyebileceğimiz bir coşku, gerçeklikten kopuk bir iyimserlik. Ama hemen ardından çöküş geliyor tabii.
Gelmez mi?
Yazısını gazeteye "muazzam yazım" diye düşünerek teslim ediyor ama beklemeye başladığı anda şüpheler başlıyor. Şüphe yok, kendimi aldatmış. Bu kırılganlık, bu kendine güvensizlik, ha, açlığın etkisi var tabii ama belki sanatçı ruhunun o aşırı duyarlılığı, reddedilme korkusu da var işin içinde.
İkinci bölümde bu döngüyü ve karakterin çaresizliğini daha da netleştiren olaylar var. Mesela yolda o züppe tavırlı Matmazel Günaydın'la karşılaşıyor.
Evet, o karşılaşma.
Kumaş aldım falan diye yalan söylüyor, sonra adamdan aldığı borcu hatırlatıyor ama hemen utanıp kaçıyor oradan. Yani küçücük bir karşılaşma bile onun o sosyal kaygısını, gururunu nasıl zedelediğini gösteriyor.
Ve tabii o meşhur 1848 hatası. Başvurduğu işi yazdığı tarihteki o basit hata yüzünden kaybediyor. Bu çok trajik bir örnek. Açlık sadece ilham vermiyor yani. Aynı zamanda en temel zihinsel işlevleri bile köreltiyor. Dikkat dağınıklığı, odaklanamama.
Aynen, uzun süreli açlığın doğrudan sonucu bunlar. Sonrasında yaşadığı öfke nöbeti, ormanda ya da parkta gecelemek zorunda kalması. Karanlıktan korkuyor. Kendi kendine kuboa diye anlamsız bir kelime uydurup ona derin anlamlar yüklemeye çalışıyor.
O kuboa kelimesi ve anlam arayışı. Zihnin o dayanılmaz gerçeklikten kaçmak için kendine nasıl oyunlar yarattığının, nasıl kendi içine kapandığının çok ilginç bir göstergesi. Gerçeklikten kopuk soyutlamalar, kendi yarattığı anlamlara sığınma. Belki bir savunma mekanizması, belki de deliliğin sınırı.
Sonra polis buluyor bunu, geceyi karakolda geçiriyor. Orada bile yalan söylüyor. Adını Andreas Tangen, mesleğini gazeteci diyor.
Evet, o yalanlar hiç bitmiyor.
Hücrede halüsinasyonlar görüyor, korkular yaşıyor. Sabah bir yemek fişi bile vermeden salıyorlar. Hemen ardından da o kara mizah anı geliyor. Ahırdaki seyis, Jens Olay ondan borç istiyor.
İroniye bak, bu durum karakterin dış görünüşüyle içindeki o sefalet arasındaki uçurumu daha da netleştiriyor. Demek ki hala bir şekilde düzgün görünüyor ki adam ondan borç isteyebiliyor. Ama içi bitmiş durumda.
Tamamen. Battaniyeyi tekrar rehine vermeye çalışıyor, olmuyor. Yeleği yok ama laternacı kıza yeleğini vermeye kalkıyor. Böyle acıklı ama absürt anlar.
Evet, trajikomik gerçekten.
Ve sonunda en dip nokta.
Ceketinin düğmelerini söküp rehinciye götürüyor ve yine reddediliyor. Artık tamamen umutsuzluğa kapıldığı anda şans eseri eski bir arkadaşı onu tanıyor rehinci dükkanında.
Hah, o kurtuluş anı.
Arkadaşı kendi saatini rehin bırakıp ona yardım ediyor. Bu an hem karakterin ne kadar dibe vurduğunu gösteriyor, hem de belki hani hala bir yerlerde bir umut kırıntısı, bir dayanışma olabileceğini mi gösteriyor acaba?
Kesinlikle. Ama o kurtuluş bile ne kadar tesadüfi ve geçici, değil mi? Karakterin kendi çabasıyla olmuyor, dışarıdan bir yardımla anlık bir nefes oluyor sadece. Bu da onun o artan sosyal izolasyonunu, kendi başına ayakta duramaz hale geldiğini vurguluyor aslında.
Doğru.
Ahlaki sınırları da zorlanıyor. Hani arkadaşına ait battaniyeyi rehin verme düşüncesi falan. Ama yapamıyor son anda. Belki içindeki bir direnç, belki de sadece eylemsizlik. Bu bölümde sizin için en çarpıcı olan neydi peki? Benim için galiba karakterin içindeki o büyük fırtınalarla dış dünyadaki o küçük trajikomik olaylar arasındaki kontrast çok güçlüydü.
Benim için de sanırım o trajikomik anlar ve karakterin o gururuyla çaresizliği arasındaki sürekli yorucu gidiş gelişiydi. Özetle, yani elimizdeki kaynaklara baktığımızda Hamsun'un kendi hayatından süzülen bu açlık romanı sadece midesi boş bir adamın hikayesi değil kesinlikle.
Değil, çok daha fazlası.
Bu açlığın zihin ve ruh üzerindeki o derin, parçalayıcı etkileri. İnsanın onurunun, hayallerinin, hatta gerçeklik algısının nasıl lime lime olduğunun bir portresi. Christiania sokakları da sadece bir arka plan değil, karakterin o içsel çöküşünü yansıtan tekinsiz bir ayna gibi adeta.
Çok güzel özetlediniz. Açlık gerçekten de psikolojik gerçekçiliğin ve modernizmin en önemli öncülerinden biri. Kullandığı o iç monolog tekniği, bilinç akışını andıran anlatımıyla zamanının çok ilerisinde bir eser.
Hı hı.
Sanatçının toplum dışına itilmiş bireyin o varoluş mücadelesini, insanın en temel ihtiyaçları karşılanmadığında ruhunun nasıl paramparça olabileceğini, ahlaki ve zihinsel sınırlarının nerelere kadar gidebileceğini inanılmaz bir cesaretle ve sarsıcılıkla anlatıyor. Hamsun, yani okuru rahatsız etmekten hiç çekinmemiş. Açlığın o çirkin, rahatsız edici, acımasız yüzünü bütün çıplaklığına göstermiş.
Ve size son bir düşünce bırakalım o zaman. Bu metinleri bizimle birlikte düşünürken, karakterin yaşadığı açlığın sadece midesinin boş olması mı, yoksa bununla iç içe geçmiş, belki ondan daha da derin bir kabul görme, anlaşılma, bir hedefe ulaşma, yani kısacası varoluşsal bir açlık mı olduğunu düşündünüz mü? Belki de Hamsun'un dehası tam da burada yatıyor. Bu iki tür açlığı birbirinden ayrılamaz, tek ve parçalanmamış bir bütün olarak sunmasında. Ne dersiniz?